Evet, sadece lisans programlarında var. Ee, sağlık bilimleri fakültelerinde ebelik bölümü olarak bin dokuz yüz seksen beş ile doksan yedi yılları arasında iki yıllık ebelik meslek yüksekokulları vardı ama bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz öğretim yılında YÖK'ün aldığı kararla bütün ebelik eğitimlerinin lisans düzeyinde olması kararlaştırıldı. iki bin yılında yüksek lisans, iki bin on üç yılında da doktora eğitimleri kazanıldı. Ebelik bölümünde yüksek lisans ve doktora imkanları da var.
Şu an itibariyle lisans programına temelli. Zaten iki yıllık program bu anlamda önerilmiyor. İnsana hizmet eden bir sağlık alanı doğal olarak daha üst bir eğitime ihtiyaç duyulan bir alandır. Daha bilgili, tecrübeli, bilimsel yönü daha güçlü olan ebelere ihtiyaç var. Bu anlamda üniversite bunun için ideal bir alan.